Antwerp, Belçika'nın önemli bir şehridir. Havadan manzara Antwerp'in çarpıcı manzarasını gösterir ve popüler bir turizm merkezi olarak güzelliğini vurgular. Zengin tarihi ve çeşitli kültürü ile Antwerp dünyanın her yerinden turistleri cezbetmektedir. Bu büyüleyici şehir, tarihi simge yapılardan modern mimariye kadar birçok yere sahiptir. Drone videosu, Antwerp'in cazibesinin özünü yakalar ve ziyaret etmeyi planlayan veya sadece bu harika şehirle ilgilenenlere görsel zevk verir. Genel olarak, bir drone ile Antwerp'e giriş, bu büyüleyici şehre yeni bir bakış verecektir. Ziyaret etmek için bu kadar çekici bir yer haline getiren tarihin ve modernitenin eşsiz kombinasyonunu gösterir. Yani, bir sonraki seyahatinizi planlıyor olun ya da kendinizi bu Belçika incisinin güzelliğine kapmak isteyin, bir kuş uçuşunun yüksekliğinden Antwerp turu kesinlikle titremenize neden olacaktır.